Sola sağa yap. Sola bak benim.
İşte böyle cevap verirseniz ben hiçbir şey söylemem.
Espri yapayım diyor zaten öyle oluyor.
Espri yapmayın.
Bence bira güzeldi.
Espri yapmanıza gerek yok. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Bugün bize ne göstereceksiniz?
Bira yapmayı göstereceğiz bugün size. Bira yapma kitiyle bira yapacağız.
Bira kitinizden neler çıktı?
Bir adet bayağı büyük boy 25 litrelik bir kovamız var.
Bu kargoyla mı geldi?
Kargo ile geldi. Zaten hazır kit hepsi içinde geliyor. Küreğimiz var. İşte vanası falan ayrı demonte geliyorlar. Bira kapağı basma muhabbeti var. Artı yani biz ikinciyi yapıyoruz ama normalde kitin içinde maya da geliyor. Neyse işte.
Neyse. Arpa nerede?
Ne arpası oğlum ya? Tarladan bıçık mi geleceğiz? Oğlum arpayı ham atmıyorsun içine yani. Bu olay bu, konsantresi bu yani.
Ha, arpanın öğütülmüşü.
Ya önce kendi içimizde anlatıp sonra size de anlatacağız kısmet olursa.
İçerisinden bir adet hava kilidi çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu kapağın en üstüne yerleştireceğiz. O aşamaya geldiğimiz zaman zaten göreceksiniz. Solüsyon olarak elimde görmüş olduğunuz küçük şişe temizleyici çözelti. Bir solüsyonumuz daha var. Bu elimde gördüğünüz büyük şişede arındırıcı çözelti içeriyor. Bunları da zaten aşamalarda sizinle tekrar paylaşacağız. İlk adımımız olarak temizlikle başlıyoruz. Temizlik için şöyle görmüş olduğunuz gibi bir kovanın içerisine yaklaşık 3 litre su koyuyoruz. Musluk suyu koyuyorsunuz. Bunun içerisine 2 sıkım, demin göstermiş olduğum Friendly Organic serumundan 2 sıkım damlatıyoruz. 2 tane damlatalım. Tamam. Bunu iyice karıştırıyoruz.
Lazım.
Karıştırmak için temiz bir bez, orada görmüş olduğunuz mavi bezi kullanabiliriz.
Sıcak mı lan o su?
Su sıcak olmuyor bu arada, normal musluk suyu seviyesinde.
Hani böyle salakça bir soru aklınıza gelirse <laughs> arkadaşımızı o yüzden aldık.
Fermantasyon kovasının işte kapağını, musluğunu, musluğun contalarını, somununu, hava kilidini, hava kilidinin contasını, yani geri kalan bütün parçaları bu suda temizleyeceğiz.
İçinde 3 litre su olması gerekiyor. 3 litre su olması gerektiğinden dolayı 3 litre su olması gerekiyor. Neden 3 litre su olması gerekiyor? İçerisinde 3 litre suyu 1,5 kapak. 3 litre suyun <laughs>
1,5 kapak atıyorsunuz böyle. Böyle hiç konuşamıyorsun. Ağzın dilin dönmüyor.
3 litrelik suyumuzun içerisine 1,5 kapak arındırıcı atacağız şimdi ki arınsın. Kovamız sızdırmadı.
Ne yapacağız şimdi?
Arındırma malzemesi.
Ne kadar atacağız?
1,5 kapak.
Şimdi diğer malzemeleri atıyoruz içine.
Biranın temas edebileceği her noktayı arındırma malzemesiyle temizliyoruz. Bu işlemi tam olarak 2 dakika boyunca yapmamız gerekiyor.
Bence bir şey yapalım abi.
Birazdan içindekileri daha önceki tuttuğumuz leğene aktaracağımız için leğenin içindeki suyu boşaltıyoruz.
Evet, şimdi her yere, her şeye temas ettirdik içindeki sterilizasyon suyu. Şimdi 10 dakika bekliyor. Ondan sonra hepsini suyla birlikte ayrı kaba alacağız.
Bu arada aynı zamanda orayı beklerken mayayı tencereye koyup ufak bir tane tencereye su kaynatıp içerisinde kaynatıyoruz. Bu direkt maya, bu da biranın oluşacağı malt hülasası diye geçiyor.
Normalde
Yani arpa maltı. Hani malt bira diyoruz ya, bu. Maltı bu.
evet, buraya kadar her şey çok kolaydı ama şu an artık zurnanın zırt dediği yere, asıl bira yapımına ve biranın hakkını vermeye şu an geliyoruz. 10 dakika bekledik. Şimdi içindeki alet edevatı buraya, yani bir kovanın ya da leğenin içine aktarıp içindeki solüsyonla birlikte onu da aktaracağız. Şöyle musluktan da akıtabilirsiniz. Daha doğrusu musluktan akıtın.
Musluğun içerisinin de steril olması gerektiği için bu su onun içerisinde iyicene devir daim yapsın, orayı da temizlesin diye musluğu da açıyoruz.
Neden?
Geri kalanını da direkt kovadan aktarabiliyoruz.
Daha arındırma, steril olma yok. Bir tek artık maya ve diğer malzemelerin eklenmesi kaldı. Şerbetini hazırlayacağız.
Şerbeti hazırlıyoruz.
Şerbeti hazırlıyoruz.
Şerbet hazırlanacak galiba.
Şerbeti hazırlayacağız.
Şerbet!
Şimdi 3 litrelik su kaynatacağız. Bu şerbeti yapabilmek için suyu içme suyu olması gerekiyor artık. Musluk suyuyla bir ilgimiz yok çünkü şu an yapacağımız malzeme artık tüketeceğimiz malzeme. Bundan dolayı şimdi şekeri ve suyu karıştıracağız.
1 kilo şekeri direkt içine.
Şekeri de attıktan sonra şimdi karıştırıyoruz.
Şimdi sonradan kaynattığımız 1 litreyi içine döküyoruz ki iyice hiçbir öz kalmasın içinde. Direkt akıtalım.
Yalnız inanılmaz güzel kokuyor.
Daha önceden dolaba attığımız soğuk açılmamış suyu geri kalan 23 litreye tamamlamak için kullanacağız şimdi. Kitin kapağını sıkıca kapatıp sonraki adımları uygulayacağız. Sağlam sok ama bak. Soktu ya. Oğlum kapat.
<laughs> Şöyle mi yani?
Bayağı parmağını soktu adam.
<laughs>
Tırnağının arasındaki kilit çektik yani. Mayamızı da döküyoruz içine. Hava kilidini takıyoruz içine.
Şuraya kauçuğu taktık. Ondan sonra hava kilidini takıyoruz.
Şu çizgiye gelecek şekilde dökeceğiz. Şimdi oda sıcaklığında şurada termometresi de var gördüğünüz gibi. İdeal sıcaklık 20-24 derece arası. Üzerinde derece de gösteriyor zaten şu anki ısısını, içindeki ısının ne olduğunu. Zamanla daha da net gösterecek. 20 ile, bak biraz elimi sürttüm, 22'ye çıktı. 20 ile 24 derece arası, yani oda sıcaklığında olması gerekiyor. Güneş almayan bir yerde fazla da oynatmayacağınız bir şekilde durması sabit. 2 hafta orada durup mayalanacak, fermente olacak. 2 hafta sonra şişelemeye başlayacağız.
Kapatın şu programı artık.
Program mı?
Program mı?
<laughs>
Neyse.
Kanal müdüründen haber gel.
Hadi sen kapat da.
Ne yapıyorum abi?
2 hafta sonra görüşmek üzere.
Kanal video kapatmak nedir ya?
Hadi hadi
Hani
İşte oğlum hadi
hadi.
bir selamı mı var bu işin?
görüşürüz diyeceğim.
Evet.
Nedir yani?
Hadi yap yap.
Bitti koyayım işte, taşıyacağız dedik, bitti daha ne?
Onu yap. Öyle biter mi video?
Ne diyeyim?
<laughs>
Ne diyeyim yani?
Ya de ki işte bir sonraki
Ben niye diyorum, sen de?
Ya.
Ne diyeceğiz?
2 hafta sonra görüşmek üzere de ya.
Videoyu kapatmak nedir ya? Lan dedim işte bitti tamam. Ya kapattık bitti konu gitti.
Sen derken o konuşuyor, bilmem ne bilmem ne oluyor.
Desin o zaman. De bakayım 2 hafta sonra. Kapat oğlum videoyu, açık kaldı. <laughs> Ceyran yap. Video kapatmak diye bir yemin mi var? Noterde mi yazıyor? Muhtarlıkta mı var ama? Bitti oğlum işte, kapattık, derecesini gösterdik. Gittik s**tuk. Götüreceğiz dedik yerine. Yemin ettik buna. Anamı s**ler götüreceğiz dedik. Bırakın da yerine götürelim şunu ya. Abi kapat. Hadi kapat da bir tek gitsin ya. Ellerim bembeyaz oldu a**ım yerinde ya.
bu şekilde birayı yapabiliyorsunuz. Yapın.
Vay be. Kapandı ha. Gördün mü? Ses geldi bir. Çıt dedi böyle. Hadi.
Tamam.
Şimdi taşıyacağız. Bak kapat. Buranı al. Buranı al buranı.
Arkamızdan da
Cenaze gibi. Tamam mı? Al video kapat böyle. Hah kapandı tamam. Taşıyoruz şu anda. Yemin olsun. Anamızı bir daha oynatmayacağız. Bir de dur oğlum ne yapıyorsun? Yerden <laughs> belli bir seviyede taşımamız gerekmiyor mu?